Selam ve Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Doğrudan ve ön söz olmadan konuya giriyorum. Vücudunuzda ağırlık hissediyor musunuz? Tüm çabalarınıza rağmen şişkinlik, isteksizlik veya hatta yavaş kilo kaybından mı muzdaripsiniz? Bugün sizinle basit bir doğal tarif paylaşmak istiyorum ama bu tarif birçok kişinin hayatını değiştirdi. Bu, vücudunuza dengeyi geri getirebileceğiniz sıradan bir içecekten daha fazlası. İltihaptan kurtulun ve düşündüğünüzden daha enerjik olun. Gerekli malzemeleri ve nasıl yapıldığını anlatmadan önce aylarca kişisel olarak durumunu takip ettiğim bir kadının hikayesini sizinle paylaşayım. Adı Emro Emro. Emro Râmî de 50'li yaşlarının ortalarında yüksek tansiyon, sindirim sorunları ve sürekli bir yorgunluk hissinden muzdarip bir kadındı. Bana sanki hiç uyumamışım gibi hissediyorum derdi. Uyandığımda vücudum ağır geliyor. Kendimi hasta hissediyorum ve karnım sürekli şişkin. Emro Emro kanalımın takipçilerinden biri. Aracılığıyla bu içecek hakkında duydu ve denemeye karar verdi. Sadece 2 hafta sonra kanalımın üyelik veya katılma özelliği aracılığıyla benimle iletişime geçti, gülüyordu ve yeni bir insana dönüştüm diyordu. Vücudum daha hafif, karnım rahatladı ve uykum inanılmaz derecede iyileşti. Sözlerini doğrulayan şey bu tarifi deneyen insanların yorumlarıdır. Örneğin biri demişti ki ilk haftadan itibaren farkı hissettim. Karnım artık eskisi gibi şişmiyor. İçeceği içtikten sonra aldığım enerji beni tekrar spor ve spor salonuna yönlendirdi. İçeceği içtiğiniz ilk günden itibaren küçük değişiklikler fark edebilirsiniz. Ancak bu içeceği bir hafta boyunca düzenli olarak içmeye devam ederseniz vücudunuz küçük ama net sinyaller göndermeye başlar. İlk olarak şişkinlik azalır, sindirim daha kolay hale gelir ve kendinizi daha iyi hissedersiniz. Karnınız daha hafif hissedilir, hatta diyetinizde büyük bir değişiklik yapmamış olsanız bile bazıları daha iyi uyuduklarını veya genel sağlık durumlarının iyileştiğini bildiriyor. Ancak gerçek sihir 2 hafta sonra ortaya çıkıyor. Vücut fazla sıvıları kolayca atmaya ve onlardan kurtulmaya başlar. Karın ölçüsü gerçekten değişir, özellikle de aynı anda şeker tüketimini azaltırsanız ve enerjiniz geri döner. Sanki piliniz yeniden şarj olmuş gibi. Örneğin Rami'nin annesi 14 gün boyunca bu düzene sadık kaldıktan sonra pazarda yorulmadan yürüyordum ve aylardır ertelediğim işleri yapmaya başladım diyordu. Ama sonuçları daha iyi hale getirmek için 3 altın ipucu var. Öncelikle içeceği aç karnına küçük bir fincan ılık su içtikten sonra içmelisiniz. İçtikten sonra bir saat boyunca yağlı yiyeceklerden kaçının ve vücudunuzun önce temizliğe odaklanmasına izin verin. Eğer yapabiliyorsanız biraz hareket de ekleyin. Hatta sadece 15 dakikalık günlük bir yürüyüş bile sonuçları iki katına çıkarır ve harika hale getirir. Daha hızlı bir sonuç istiyorsanız bir çay kaşığı doğal bal ekleyebilirsiniz. Çünkü bal söylediğim maddelerin emilimini artırır ve bazıları için tadın acılığını azaltır. Seçim sizin. Bahsedeceğim tarif bir araya getirmeniz gereken 3 malzemeden oluşuyor. Her biri sihirli faydalara sahiptir. Ve bir araya geldiklerinde gerçekten harika bir iksir haline gelirler. Bu iksir daha derin uyumanıza, vücudunuzda rahat hissetmenize ve sindirim sisteminizin daha iyi çalışmasına yardımcı olabilir. Böylece sabah uyandığınızda enerjik olursunuz. Bu basitçe uyumadan önce içeceğinizi içtiğiniz ve sabah hafiflik ve mutluluk hissiyle uyandığınız anlamına gelir. Ama tarifi vermeden önce bu tarifteki her bir malzemenin neden bulunduğunu size anlatayım. Her biri sağlığınız üzerinde gerçek bir etkiye sahiptir. Çünkü faydasını anladığınızda ikna olacak ve ona bağlı kalacaksınız. Öncelikle zencefil, ki kendisi küçük bir doğal eczanedir. Zencefil sadece bir baharat değildir. Aslında karaciğer için taşınabilir bir eczanedir. Karaciğere toksinleri daha hızlı atmasına yardımcı olur ve iç temizleme enzimlerinin üretimini teşvik eder. Sindirim sisteminde gazları azaltarak ve hatta ağır yemeklerden sonra sindirimi teşvik ederek bağırsak hareketlerini iyileştirir. Kalp için kan damarlarının genişlemesine yardımcı olur ve kan pıhtılaşmasını azaltır böylece. Kan pıhtılaşmasını önler. Eklemlerde güçlü antienflamatuar özelliklere sahiptir ve birçok kişi buna bağlı kaldığında diz ve eklem ağrılarının hafiflediğini fark etmiştir. Beyin için bazı çalışmalar konsantrasyonu artırdığını ve beyin sisini azalttığını söylüyor. Özellikle zayıf sindirim veya kronik yorgunluktan kaynaklanıyorsa sinirler için sinirsel gerginliği yatıştırmaya yardımcı olur ve birçok kişi uyumadan önce bunu içer. Çünkü beden ve zihni rahatlatır. İkinci madde tarçın, doğal bir antidiyabetik ve antienflamatuardır. Tarçın sadece güzel kokmaz. Sağlığınız için gizli bir silahtır. Kan şekerinizde insülin direncini azaltır ve kan şekeri seviyesini düzenler. Özellikle prediyabetik olan veya insülin direnci olan kişilerde kalpte zararlı kolesterolü azaltır ve damarların sertleşmesine karşı korunmasına yardımcı olur.
Eklem yerlerinde doğal bir antienflamatuardır ve birçok kişi kronik karaciğer ağrısını tedavi etmek için tarçın içer. Karaciğerde biriken yağları, özellikle yağlı karaciğeri azaltır. Sindirim sisteminde mide bulantısını azaltır ve mideyi zararlı bakterilerden temizler. Beyinde beyni uyarıcı bileşikler içerir, hafızayı geliştirir ve zihinsel yaşlanma belirtileriyle mücadele eder. Bir Amerikan üniversitesinin araştırması sadece tarçın kokusunun konsantrasyonu %30 artırabileceğini söylemiştir. O halde onu içtiğimizde ne etkisi olacağını hayal edin. Üçüncü madde, temizliğin ve arınmanın kralı olan limondur. Limon, vücudu temizlemek ve safra salgısını teşvik ederek karaciğere enerji geri kazandırmak ve toksinlerden etkili bir şekilde kurtulmasına yardımcı olmak söz konusu olduğunda kraldır. Sindirim sisteminizde mide pH seviyesini dengelemeye yardımcı olur, emilimi iyileştirir ve şişkinliği azaltır. Kalbinizde kan lekelerini oksidasyona karşı koruyan C vitamini ve antioksidanlar içerir. Eklem yerlerinizde ürik asidin atılmasına yardımcı olur ve bu gut veya kronik ağrısı olan kişiler için rahatlatıcıdır. Beyin ve sinirleriniz için tazelik ve sinir sistemini uyarma sağlar ve sadece kokusu bile ruh halini iyileştirmeye yardımcı olur. Sinir sisteminiz için güçlü bir C vitamini içerir. Vücudun enfeksiyonlara karşı savunmasını artırır. Şimdi her bir maddenin değerini ayrı ayrı anladığımıza göre size tam olarak nasıl hazırlanacağını anlatayım. İhtiyacınız olan malzemeler şunlardır. Yarım çay kaşığı taze rendelenmiş veya toz zencefil, yarım çay kaşığı tarçın ve yarım limonun suyu, bir fincan su ve yarım çay kaşığı bal. Eğer tadını tatlandırmak isterseniz bal ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Hazırlanışı şöyle: bir fincan suyu kaynatın. Zencefil ve tarçını ekleyin. 2 dakika kaynamasına izin verin. Ardından ocağı kapatın. Karışımın biraz soğumasını bekleyin. Limon suyu. Eğer isterseniz bu karışıma biraz bal ekleyin. Yağ ve bu sıcak içeceği yatmadan 30 ila 60 dakika önce için. En önemli nokta bu içeceği 3 ila 5 gün üst üste içmeye devam etmenizdir. Böylece farkı görebilirsiniz. Uyku daha derin hale gelir, sindirim iyileşir, vücut hafifler ve enerji yavaş yavaş geri döner. Deneyin ve hiçbir şeyi kaçırmadığınızdan emin olun. Bu tarif uzun zamandır aradığınız şey olabilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın ve belki de bu tarife gerçekten ihtiyacı olan birine yardım edebilirsiniz. Umarım hepiniz için faydalı olabilmişimdir. Ve umarım beni seven ve takip eden herkes sevgili babamın ruhu için bir Fatiha okur. Bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir İngilizce yorum bırakın ki bu şekilde videonun daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.